Arkadaşlar, avuç içi taşlamaların tehlikelerini size anlatayım dedim. Bu anahtarlar böyle açıkken fişe sokmayın. Bir anda çalışır. Bunlarda o tehlike çoktur. Genelde böyle sıkıntılar çok yaşarsınız. Şunu takılı olursa o sıkıntıdan bir nevi kurtulursunuz ama yine de ona çok dikkat etmeniz gerekir. Kolu mutlaka kullanın. Avuç içi taşlamalar için en çok kullanmanız gereken ince inox kesicilerdir. Bunlar hızlı kesim yapar. Ondan sonra taşlama. Şu arkadaştan da bıçaklarınızı falan bile, bilelemede falan silmede kullanırsınız. Rahat bir üründür. Şu da normal kesici taştır. Biraz kalındır. Erimesi zordur. Şimdi şuna çok dikkat edin. Bu ahşap keserken biz ağaçlarda reçine denir. Reçinelerden zıplama yapar. Tetikte sabittir. Elinizi kolunuzu kestirebilir. Bu arkadaşa çok dikkat edin. Bu çok tehlikeli bir şeydir. Aman ha, korumasız kullanmayın.